Emrül Müminin Hazreti Ali Keremullah Vece'den nakledilmiştir. Bak Hazreti Ali dedem Keremullah Veceh ne diyor? Kapalı bir sandık içinde olsam dahi diyor. Kapalı bir sandık içinde olsam dahi. Hani var ya bazı insanlar, gücüm yok, ailem beni dışarı çıkartmıyor, babam baskı yapıyor, dedem baskı yapıyor, işte sülalem baskı yapıyor diyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bak Hazreti Ali bütün bahaneleri kapatacak bir açıklama söylüyor. Bak diyor ki, kapalı bir sandık içinde olsam dahi, kilitli kapalı sandık,
Evet.
Mehdi'ye katılmak için, Mehdi cemaatine katılmak için kilidini kırar çıkarım diyor.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Neyse onun kilidi, neyse engel, ben onu kırarım arkadaş. Değil mi?
İnşallah. Evet.
Hazreti Ali de böyle maşallah.
Maşallah.
Kilidini kırar çıkarırım diyor. Çünkü orada Allah'ın halifesi Mehdi vardır diyor Hazreti Ali.
Maşallah.
Ee, yüz yetmiş birinci sayfa Kıyamet Alametleri Berzenci'nin eserinde. İnşallah.
İnşallah hocam.
Değil mi? İşte okuldan baskı var diyor, arkadaşlarımdan baskı var.
Evet.
E kardeşim baskı yoksa nasıl imtihan olacak?
Evet.
Değil mi? E bir de sırtından itelim bari.
Evet inşallah. <laughs> Estağfurullah.
E tabii ki baskı olacak.
İnşallah hocam.
Tabii ki zincirlerin olacak.
İnşallah hocam.
Zincirleri kırmıyorsan sen nesin o zaman? Engel yoksa neyi yapmış oluyorsun sen?
Evet. Evet.
Hatta diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, karda, kar yağmış. Kar tipi.
Evet.
Adamın da feri kalmamış, yere düşmüş. Açlıktan, perişanlıktan, soğuktan yere düşmüş, yüzüstü.
Evet. Evet hocam.
Karda diyor sürünerek diyor, apalayarak böyle eliyle sürünerek. Kendini çekerek dahi olsa Mehdi'ye katılırım diyor.
Evet.
Hiçbir bahane yok demektir.
Evet hocam. Maşallah.
Hangi vicdan insanı tutabilir ya Mehdi'yi gördüğünde, hissettiğinde, anladığında?
Tutulamaz hocam.
Değil mi?
Maşallah. Elhamdülillah.
İşte bak, o kilitli sandık insanları düşündürsün. Demek ki insanlar Mehdi'ye karşı kilitli sandıklar oluşturacaklar. Sandıkçılar oluşacak demek ki, büyücüler oluşacak.
Evet. Evet.
Ve Mehdi'ye karşı e, içlerinde bir öfke, bir haset ve bir kin olacak. O sandıklarıyla Müslümanları zapt etmeye çalışacaklar. Mehdi'ye gitmesin, Mehdi'ye yardım etmesinler, İttihat-ı İslam olmasın diye Müslümanları kavurmaya kalkacaklar.
Evet hocam. İnşallah.
Fakat buna rağmen koç yiğitler, aslanlar o kilitleri kırıp Mehdi'nin o anlı şanlı e, topluluğuna katılıyorlar.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Maşallah.